Uzun yıllar demansla mücadele eden ve bugün hayata gözlerini yuman oyuncu Pakize Suda son haliyle sevenlerini yıkmıştı. yetmiş yaşındaki Suda'nın yıllar önceki fotoğrafları ise görenleri büyüledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Demans hastalığıyla boğuşan ve her şeyi unutan Pakize Suda'nın son hali sevenlerini üzerken ünlü oyuncunun yeğeni bugün acı haberi verdi. Pakize Suda beynine pıhtı atması sonucu yetmiş yaşında hayatını kaybetti. Pakize Suda'nın son görüntüsü akıllarda kalırken gençliği de araştırma konusu oldu. Gençlik hali merak edilen Pakize Suda on yedi yaşında Ege Güzeli seçilmiş. Sevda Çiçeği, Davetsiz Misafir, Hayat Bilgisi, Erguvan Yıllar, Çılgın Dershane gibi yapımlarda rol alan Pakize Suda televizyon programları da sundu. Ünlü oyuncu son paylaşımını ise iki bin on beşte yapmış. Ölüm haberini alan hayranları ünlü oyuncunun paylaşımına mesaj yağdırdı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.